Kışlık barbunya dondurucuya nasıl hazırlanır? Dilerseniz bu şekilde çiğ olarak buzdolabı poşetlerine alıp sıkıca bağlayıp dondurucuya kaldırabilirsiniz. Bu şekildeyken sakın yıkamayın, hiç gerek yok. Su değdirmeden hemen içlerini ayıklayın. Çiğ bir şekilde poşetlere alın. Daha sonra sıkıca bağlayıp buzdolabına kaldırın. Çıkarttıktan sonra yemek yapacağınız zaman bol suyla yıkayıp yemeğinizi yapmaya devam edebilirsiniz. Ben bugün sizlere haşlanmış halini göstereceğim. O şekilde dondurucuya nasıl hazırlanır onu göstermek istedim. Bu şekilde yıkamadım. Daha sonra şimdi hepsini ayıklayayım, yıkayacağım. Çalışanlar için de gayet kolaylık oluyor. Böyle haşlayıp dolaba atınca hazır bir şekilde kışın da rahat edersiniz. Hepsini bu şekilde ayıkladıktan sonra bol suda güzelce yıkayacağım. Tarifim için üç tane kapya biber kullanıyorum. Dilerseniz yeşil biber de kullanabilirsiniz. Küçük yemeklik doğruyorum. Yarım çay bardağı zeytinyağını tencereye alıyorum. Üzerine yemeklik doğradığım kapya biberleri de ekliyorum. Kapya biberler kavrulurken hızlıca hemen ben de iki tane havucu ince yemeklik doğruyorum. Barbunyaya havuç çok yakıştığı için bolca doğrayabilirsiniz. Ve hemen havuçları da ekliyorum. Kapya biberler çok yumuşamadan havuçlarla birlikte kavrulsunlar. Biberler çok yumuşamasın. Havuçlar daha çok sert olduğu için ikisini birlikte şöyle birkaç dakika kavuruyorum. Kapağı kapalı bir şekilde kısık ateşte kavrulsun. iki kilo barbunyayı güzelce yıkadım, temizledim. Şöyle bir kilodan az domatesi kabuklarını soyup doğrayacağım. Birkaç dakika kavruldular. Şimdi domatesleri ekliyorum. Domatesler de iyice yumuşasın. Ondan sonra barbunyaları ekleyeceğim. Kapağı kapalı kısık ateşte kavrulsunlar. Domatesler de kavruldu. Birkaç dakika şöyle yumuşadılar. Şimdi üzerine barbunyaları ekliyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Şöyle bir alt üst ediyorum. Ve kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. beş dakika kavruldular kısık ateşte. Şimdi bir alt üst ediyorum. beş dakika daha kavrulsun. Yeterlidir. Suyunu salmış. Kesinlikle ayrıca ilaveten su eklemeyeceğiz. Kendi suyunda bu şekilde pişiriyorum. Suyu yeterli bakın. Şimdi orta ateşe alacağım ki daha fazla sulanmasın. Orta ateşte şöyle hafif suyunu çekene kadar beş dakika daha pişmeye bırakıyorum.
Ocağı kapatıyorum ve soğumaya bırakıyorum. Daha çabuk soğuması için barbunyaları şöyle bir tepsiye alıyorum. on dakika kavrulması yeterli olacaktır. Çok fazla pişirmeye gerek yok. Şimdi iyice soğusunlar. Buzdolabı poşetlerine alacağım. Tamamen soğuduktan sonra buzdolabı poşetlerine alıyorum. Bir pipetle havasını alacağım ve vakumlayacağım. Sıkıca bağlıyorum hava almasın diye. Şöyle güzelce sıkın. Kışlık taze barbunyalar hazır. Bu yöntemle yapabilirsiniz. Dediğim gibi isterseniz çiğ bir şekilde de barbunyalarınızı dondurucuya koyabilirsiniz. Gerçekten çok kullanışlı ve pratik oluyor. Kışın da rahat edersiniz. Sonraki videolarımı kaçırmamak için abone olup takip etmeyi unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Bir dahaki yeni tariflerimde buluşmak üzere.